Bugün sizlerle zengin fakir hikayesini canlandıracağız Lucky Craft'ta zengin kızla birlikte. Zengin kız zengin olacak. Arkadaşlar ben de zengin köylü ama bu hikayede fakir olacağım. Arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar biraz durun. Hemen geliyorum. Hadi uyuyalım zengin. Ay, uyuyoruz.
Ah, ne kadar kötü bir gün.
O ses de neydi? Hemen kaynağına gidip bakmam lazım. Günaydın koyun. Günaydın inek. Görüşmek üzere. Hemen şuradaki yeni evden geliyor ses. Bu da zenginin evlerinden biri. Her yer zenginin eviyle dolu. Zengin ne oldu?
Bir sürü işim var. Fakir, yapacak kimseyi bulamadım.
Benim paraya ihtiyacım var. Yani eşyalara bir şeylere ihtiyacım var. Evim de çok kötü. Ben senin işinde çalışabilirim.
Olabilir. Bana evini göstersen ya.
Tamam, beni takip et. Gel. Çok kötü bir ev. Zaten bu evi de çok zor yaptım. İşte evim burası.
Burası mı senin evin?
İçine de bakabilirsin. Çok sade.
Doğru düzgün bir kapısı bile yok bu evin.
İçinde inek var.
Hmm.
Yerde topraktan.
Hmm. O zaman sen benim evlerimi falan temizle, işlerimi hallet. Ben de sana bu yaptığın işler karşılığında bir ev vereyim.
Çok teşekkür ederim. Hadi o zaman ilk işim ne?
Evlerimi geçen
İlk işim neydi? Bir daha söyler misiniz?
oraya yeni madenler döşettim. Onları kırar mısın ilk önce?
Tamam, kazmanız var mı?
Şu büyülü kazmayı sana verebilirim.
Tamamdır.
Bende kazma var ne de olsa.
Tamamdır, ben hemen işime başlıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Sonra hangi işe sonra nereye geleyim? İkinci iş için.
O işini bitir, sonra söylerim ben sana.
Tamam. Arkadaşlar şu an zengine çalışıyorum arkadaşlar. Söyleyemiyorum da mutluluktan. Arkadaşlar başladık. Çok zor.
Evet, evime devam edeyim.
Arkadaşlar çok zormuş bu iş.
Ben de evimde bir şeylerle uğraşayım en iyisi. Ne de olsa sonuçta yapacak bir işçi buldum. Ne güzel.
Zengin, zengin, zengin.
Efendim.
Sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Bana bunun yerine elmas kazma verir misin varsa? Bu çok zor kırıyor.
Tamam.
Tamam, vereyim sana.
Hadi o zaman zengin. Hemen işime başlayacağım. Hadi zengin.
Al, veriyorum.
Ben sana bunu veriyorum. Sen de bana onu ver.
Tamam. Veremedim. Neden veremiyorum?
O zaman sandığa koy, ben oradan da alabilirim.
Bence en iyisi ben sandığa koyayım, sen sandıktan al bunu.
Tamamdır zengin. Zengin hadi tamam. Ben gidiyorum, işime dönüyorum. Görüşmek üzere.
Tamam, işine devam et. Ben de evimde bir şeylerle uğraşayım o zaman.
Tamam, kendine iyi bak.
Bay bay, görüşürüz. Fakir, ilk önce bana bir tane yani 9 tane lapis getirir misin?
Tamamdır, hemen getiriyorum.
Yani bir tane lapis bloğu.
Hemen getiriyorum zengin.
Bir tane olsa yeter.
Dur zengin, hemen getiriyorum. Tamam zengin, ben işime Tamam, ben işime devam ediyorum.
Teşekkürler fakir. İşine devam edebilirsin. Ben de o sırada burada bir şeyler yapayım.
Arkadaşlar gördünüz mü? Zenginden çok güzel iş aldım arkadaşlar. Bu köyümün, bu mahallenin en zengin kişisi arkadaşlar. Zengin olacağım ben de artık. Ama arkadaşlar zenginden zengin birisi asla olamaz. Denesek bile olamayız. Çünkü zengin çok zengin biri. Zengin bana her şeyini verirse ancak öyle olabiliriz. Bunu da rüyamda görürüm.
Ben de gideyim en iyisi çiçeklerimi sulayayım diğer evimdeki.
Ben bir zengin kız, ay zengine bir soru sormaya gideceğim. Acaba zengin nerede ya? Belki de kraliyet şatosundadır. Zengin! Neredesin?
Bir dakika, işim vardı, geliyorum, bekle.
Hangi evindesin?
Sana görev verdiğim evimdeyim. Pardon, o değil. Hani sana elmas kazma verdiğim evimdeyim.
Dur hemen geliyorum.
Bak camdan bakıyorum sana, arkandayım, arkanda.
O ne ya?
Buradayım, burada.
Tamam, gördüm. Evleri karıştırmışım bir an, bir sürü eviniz var ya. Geldim.
Hı, ne soracaksın fakir?
Senin kaç tane evin var?
Benim 5 evim var.
Tamam, görüşürüz. Bana peki ya bir ev ver. İki ev verir misiniz?
Bilmiyorum, sonra bakarız.
Tamam, gidiyorum. Ben işime devam ediyorum zengin. Görüşürüz.
Tamam, kolay gelsin. Ben de evimde bir şeyler yapacağım.
Arkadaşlar zengine ilk sorumu sordum. Çok güzel bir kız değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar bu arada benim başka bir YouTuber'la oynadığım oyunlar da var. Arada bazen benimle oynayabiliyor. Birlikte oynuyoruz.
Fakir, fakir. Elmas kazmayı getirsene.
Ne oldu?
Büyüleyeceğim.
Oo, çok teşekkürler. Hemen geliyorum. Ben kendim büyüleyebilirim.
Senin levelin var mı ki?
Var.
İyi tamam, büyüle o zaman. Aa, dur ben 3 tane şey vereyim sana. Lapisi. Var mı sende lapis?
Ben yaptım. Evet. Ben şimdilik sana kırdıklarımı veriyorum.
Direkt şeye koysana sandığa.
Ha, dur atmıştım ama.
Tamam o zaman, her neyse.
Al.
Sen büyüledin mi kazmanı?
Evet.
Tamam.
Kırılmazlık bastım.
Tamam.
Arkadaşlar çok güzel, çok güzel. O zaman arkadaşlar bu madenler çok fazla. Ben size hemen bunları kırıp döneyim, tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz. Aslında görüşürüz ne diyorum. Arkadaşlar ben bunları kırıp hemen geliyorum. Arkadaşlar tüm madenler bitti. Şimdi zenginle bunları vermeye gidiyoruz. Zengin, zengin!
Efendim?
İstediğin şeyleri yaptım.
Tamam.
Dur bekle bir şunları ama bak ne kadar zengin misin sana onları göstereyim.
Ne?
Sakın o attığım malzemeleri alma.
Hayır, kaybolur bir de.
Bekle çok az duracak. En son alacağım.
Uuu, çok güzel. Bu kadar eşyalarını tamamladığın için teşekkürler.
Evet, çok güzel. Daha var, daha çok var.
Ama kaybolacak şimdi, alıyorum.
Dur dur, sonuncuyu da atıyorum.
At hadi.
Bitti bu ne kadar.
Bir an
Dur bir şey unuttum.
ne unuttun?
Gel gel. Al bunu unuttum.
Bu.
Şimdiki görevim ne?
Hem evi temizleme görevi var, hem bahçe görevi var.
İkisini de yaparım.
Hangisini istersen? İkisini de yaparım diyorsan o zaman ilk önce bahçe görevini yap. Ha, bu da evi temizlemek için. Şunu da vereyim. Bahçe görevi bittikten sonra evleri de temizlersin.
Neyi vereceksiniz? Sandığa koyabilirsiniz.
Attım.
Tamam. Görüşürüz. Bu ne için? Makas. Örümcek ağları mı var?
Evet, evimi geçen gün örümcek bastı. O yüzden her yer çok kötü durumda.
Tamam, ben hemen ilk bahçe görevine başladım.
Tamam. Kolay gelsin sana.
Sağ ol. Arkadaşlar zengine çalışıyoruz. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atın. Yapmazsanız serinin devamı gelmeyebilir. Başka şeyler çekebiliriz arkadaşlar.
Ama arkadaşlar yeni seriye başlamayabiliriz. Arkadaşlar bakın, buna like atıp abone olursanız en sevdiğiniz seriye devam edeceğiz. Aynı zamanda. Değil mi Zengin?
Evet.
En sevdiğiniz serilere devam edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Ama en sevdiğiniz serilere bir sürü like atmışsanız, bunlara bir sürü like atmamışsanız devam etmeyeceğiz. Ama arkadaşlar en sevdiğiniz seri demek en çok like attığınız seri demek. O serilerin devamı gelecek. Zengin neredesin?
Ben evimdeyim. Bir şeylerle uğraşıyorum.
Zengin bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bu tarla benim olabilir mi? Benim hiç yemeğim yok.
O tarlayı biç, ekinleri bana getir. Sonra tarla senin olabilir.
Al ekinler arkanda.
Ney? Ne çabuk biçtin.
Bu gece sende kalabilir miyim?
Kalabilirsin de tohum çıkmadı mı?
Çıktı ama tarla benim oldu ya.
Tamam o zaman.
Tamam, ben üst katına bakıyorum.
Tamam. Ha.
Oo, her yer pasta dolu. Zengin, bu köylüler birbirlerine kalp atıyorlar.
Ya fakir evi etrafı karıştırması da gelsene sen benim yanıma.
Baktım, çok güzelmiş yukarısı.
Tamam gel hadi uyuyalım.
Senin ev çok dolu ya. Diğer evlerinde bu kadar mı?
Diğer evlerime daha taşınmamıştım. Yeni taşınacaktım ve örümcek bastı.
Tamam o zaman ben hemen onları temizleyeyim.
Tamam. Tarla işi bitti değil mi? Tarlada kalmadı bir şey değil mi?
Bitti bitti.
Tamam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kaç örümcek girmiş buraya.
Evimi istila etti örümcekler.
Hemen biçelim şunları arkadaşlar. Hadi keselim. Arkadaşlar örümceğin ağları da var. Arkadaşlar çok pis. Arkadaşlar yanlışlıkla yatağı da kırdım. Zengin sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım? Sandıklarını düzenliyorum.
Tamam Zengin, ben de var.
Çok eşya var.
O yukarısı ticaret odası mı?
Evet.
O ticaret odasına da sandıklardaki eşyalarını koysana. Ticaret şeyine göre.
Tamam koyarım.
Türüne göre.
Benim ihtiyacım olmayanları koyup satacağım oraya genelde.
Zengin burası neresi böyle?
Ne?
Her yer örümcek ağı dolu.
Ne yapabilirim?
Zengin bu örümcek ağları bizi yavaşlatıyor. Zengin bir şey diyeceğim. Başta sonunda bana ev verir misin? Heh, verir misin zengin?
Alırım.
Tamam zengin çok uğraştırıyor bu işler ya.
Arkadaşlar en sonunda bitti örümcek ağları. Devam. Arkadaşlar daha kaç ev var acaba? Ay, arkadaşlar çok zor. Wow, arkadaşlar. Yanda bile örümcek ağları var. Arkadaşlar çok hızlı olmamız lazım. Arkadaşlar bu çok uzunmuş. Ben hemen bu işi bitirip geliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar bu evi full temizledim. Bakın yukarısı da bitti. Arkadaşlar şimdi diğer eve gidiyoruz. Orayı temizleyeceğiz. Arkadaşlar diğer evimiz şu beyaz ev. Hızlıca gidelim. Arkadaşlar şimdi ben yine birazdan geliyorum bunları temizleyip.
Dur bekle beni, bekle beni, bekle beni.
Arkadaşlar biraz bekler misiniz? Çünkü zengin kendini kaybetmiş. Zengini bekliyoruz arkadaşlar. Zengin bir şey diyeceğim.
De.
Senin şu kraliyet pastalarından yiyebilir miyim?
Hı, geldim.
Tacın yanındaki.
Hı.
Zengin neredeydin sen?
Ya bir an bir yere gitmiştim. Bir işim çıkmıştı. O yukarıdakilerden değil de evin içindekilerden. Ama arka tarafındakilerden.
Tamam. Tamam zengin, sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlara. Tamam mı?
Tamam, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın, evde kalın ve güvenle kalın. Ve like atıp abone olmayı sakın unutmayın.
Ve iyi bayramlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.